Selam gençlik. Bu videoda Z ve Z'nin eşleniğinin bir arada bulunduğu denklemleri çözmeye çalışacağız. Bu tür denklemlerde Z'nin yerine A artı IB, tabi eşleniğin yerine de A eksi IB yazmanız gerekecek. İlk örneğimize baktığımızda hem Z'nin hem de Z'nin eşleniğinin bir arada olduğunu görüyorum. Hemen Z'nin yerine A artı IB, Z'nin eşleniğinin yerine de A eksi IB yazıyoruz. Sonra dağılma özelliğini uyguluyoruz. Dağılma özelliğini uyguladıktan sonra i karenin geldiğine dikkat etmeliyim. Bu i karenin yerine eksi 1 yazıyoruz. Bu durumda denklemimiz bu hale dönüşüyor. Tabi reel kısımları bir araya, sanal kısımları da bir arada yazmamız lazım. Bunun için i parantezini aldık sanal kısımları. Diğer kısımlar reel kısımları bir arada yazdık. Şimdi reel kısım reel kısma, reel kısım reel kısma, sanal kısım da sanal kısma eşit olacak şekilde denklemi yazıyoruz. Bundan sonrasında iki bilinmeyenli iki denklemimiz oldu. Sağ taraftaki denklemden B'lerin gittiğini görüyoruz. Buradan A'yı bulacağız. A'yı bulduktan sonra sol taraftaki denklemde A'yı yerine yazarsam B'yi de 3 bulurum. Bu durumda karmaşık sayımız 1 artı 3i olacaktır. Bir sonraki soruda yine Z ve Z'nin eşleniği bir arada bulunduğunu görüyoruz. Hemen Z'nin yerine A artı IB, Z'nin eşleniği yerine de A eksi IB yazarız. Yine dağılma özelliğini uygularız. I karenin geldiğine dikkat ediyoruz. I kare eksi 1'di. Eksi 1'i yerine yazacağız. Böylece artı B'ye dönüştü. Şimdi yine reel kısımları bir arada, sanal kısımları bir arada yazacağım. Sanal kısımlar birbirine eşittir diyoruz. Reel kısımlar da yine birbirine eşittir diyeceğiz. Böylece yine iki bilinmeyenli iki denklemimiz oldu. Tabii öncelikle sağ taraftaki denklemle başlayalım. Çünkü burada A'yı B türünden yazma şansımız olacak. Aynı zamanda sol tarafta da düzenleme yapıyoruz. A'yı karşıya atarsak 2A artı B'nin 3 olduğunu görüyorum. Sonrasında A'yı yerine yazma yöntemini kullanarak yerine yazıyorum. Buradan B'nin 1 bölü 3 olduğunu gördük. Sonra bunu sağ taraftaki denklemde yine yazdığımızda A 4 bölü 3 bulunur. Bu durumda Z karmaşık sayısı 1 artı 4i bölü 3 olacaktır. Yine bir sonraki soruda hem Z'nin hem de Z'nin eşleniğinin bir arada olduğunu görüyorum. Demek ki yine A artı IB yazmalıyım.
Sonrasında önce i'yi dağıttık. Burada i'yi dağıttık. İ'yi dağıtınca yine i kare geldi. İ karenin yerine eksi 1 yazmayı unutmuyoruz. Düzenlememizi yaptıktan sonra içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Dağılma özelliğini uyguladık yine. Yine i kare geldiğine dikkat ediyorum. İ karenin yerine eksi 1 yazıyorum. Bir sonraki adımda bu i karenin yerine eksi 1 yazılmış hali. Yine reel kısımları bir araya getiriyorum. Reel kısımlar. Sanal kısımlar da yine i parantezinde yazılıyor. Böylece yine iki bilinmeyenli iki denklemimiz oldu. Burada yine sağdaki denklemde A'yı B cinsinden yazıp diğer tarafta yerine yazacağım. A'yı 2B buldum. Bunu gidiyoruz sol tarafta yazdığımızda B'nin eksi 3 bölü 14 olduğunu görüyorum. Bunu da yerine yazdığımda A'yı buldum. Ve son olarak Z karmaşık sayısı eksi 3 eksi 6i bölü 14 olarak buluyoruz. Bu soru türü ile ilgili 3 tane örneğimiz vardı. Bu 3 örneği bu şekilde yaptık. Bir sonraki soru i'nin kuvvetleri ile ilgili. <clears throat> İ'nin kuvvetlerini hatırlarsınız. Daha, yani biz videolardan önce okulda halletmiştik bunu. Videolarda anlatmamıştım. Bunları ben negatif kuvvet olarak önce yukarıya taşıyorum. Okulda hatırlarsanız negatif kuvvet olduğunda 4 ve 4'ün katlarını eklemek suretiyle bunları pozitif yapabilirsiniz demiştik. Bu nedenle ben de eksi 5'i görünce eksi 5'e 8 ekledim 4'ün katı olan. Böylece i küp yazabildim. Burada eksi 2. kuvvette 4 ekleyerek i kare yaptım. Eksi 7. kuvvette yine 8 ekleyip i üzeri 1 şeklinde yazdım. Böylece artık i'nin kuvvetleri olan eşitlerini yazabilirim. Yani i kare yerine eksi 1, i küp yerine de eksi i yazabiliriz. Bunu da toplayınca eksi 3, eksi 3i z karmaşık sayısı olur. Bizden reel kısmın sanal kısımdan farkını soruyordu. Farkını alırsak da sonuç 0 bulunur. Bir sonraki sorularımızdan önce şöyle bir notumuz var. Karmaşık köklerin hangi durumlarda karşımıza çıkacağını ve karmaşık kökler arasındaki ilişkilerden bahsedeceğiz. <clears throat> X kare artı 4 eşittir 0 denkleminin köklerini bulmamız isteniyor. Bunun için delta'ya bakalım. Delta b kare eksi 4ac idi.
B 0, A'sı 1, C'si de 4. O yüzden delta'yı yerine yazdığımda eksi 16 olarak buluyorum. Yani delta 0'dan küçükmüş. O zaman reel köklerimiz yok. Ama bizim kök formülümüz değişmiyor. Eksi b artı kök delta bölü 2a idi. Bunları yerine yazdığımızda b 0 olduğu için yazmadım. Delta'nın yerine eksi 16 yazdık. A zaten 1'di. Buradan birinci kökü 2 olarak buluyorum. İkinci kök ise bunun eşleniği olan eksi 2 olacaktır. Çünkü kökün önündeki işaret eksi oluyordu hatırlarsanız. Böylece denklemin köklerini bulmuş olurum. Yine benzer bir soru. Denklemin çözüm kümesini bulunuz diyor. <clears throat> Yine deltasına bakalım. Delta'ya bakmadan önce A'nın 1, B'nin eksi 2, C'nin 4 olduğunu belirtiyorum. Burada delta'da yerine yazdık A'yı, B'yi, C'yi. Delta'daki işlemi yaptığımda eksi 12 olarak bulduk. Yani yine karmaşık köklerimiz var. O zaman birinci kök eksi b artı kök delta bölü 2a'da yerine yazarsak eksi 2 artı kök içinde eksi 12 bölü 2 oldu. Kök içinde eksi 12 ifadesini hatırlarsanız 2 kök 3 i şeklinde yazabileceğimizi daha önceden söylemiştik. Hemen 2 kök 3 i şeklinde yazdık. Üst pay kısmı iki parantezini alıp ikileri sadeleştirirsek birinci kökü bulmuş olurum. İkinci kökte bunun eşleniği olmak zorundaydı. O yüzden eksi 1 eksi kök 3 i şeklinde buluyoruz. Bir sonraki denklemin yine köklerini bulmamız ve ilişki incelememiz söyleniyor. Biz aslında daha önceki örneklerde ilişkiyi söyledik. Kökler birbirinin eşleniği olacak. Karmaşık kökler birbirinin eşleniği olacak. Denklemde yine B'ye eksi 4, A'nın 1, C'nin 8 olduğunu görüyorum. Hemen delta'da bunları yerine yazarsak delta'nın eksi 16 olduğunu görüyoruz. Yani yine karmaşık köklerimiz var. Hemen kök bulma formülümüzü de yerine yazıyoruz. Kök eksi 16 4i demekti. Bunu hatırladıktan sonra bunu yerine yazarız. Yine üst tarafa payı iki parantezini alıp ikileri sadeleştirdiğimizde bu kısımda hatalı yazmışım. Şu 1 değil 2 olacaktı. Bu durumda diğer kökte eksi 2 eksi 2i olur diyoruz.
Diğer soruya geçtiğimizde ikinci derece bir denklem verilmiş. Bu denklemin karmaşık kökleri ifade edilmiş. O zaman Z1 ve Z2 olarak verilen sayıları ifade edelim. Şimdi birbirinin denklemin kökleri birbirinin eşleniği olacağı için ben Z1 eşittir Z2'nin eşleniği diyebilirim. Yani Z2'nin eşleniği Z1 olmak zorunda. O zaman Z2'nin eşleniğini hemen B artı 1 artı 4i şeklinde yazdım. Burada ben bunu tercih ettim ama siz Z1'in eşleniği Z2 eşit de diyebilirsiniz. Yani bu isteğe bağlı bir olay. Ben böyle tercih ettim. Z2'nin eşleniğini aldım. Böylece Z2'nin eşleniği Z1'e eşit oldu. Çünkü birbirlerinin eşleniğiydi. Böylece karmaşık sayıların eşitliğinden reel kısımları reel kısmı eşitleyerek B'yi 2 buluyorum. Reel kısımları reel kısımları eşitliyorum. Belirteyim burada. Birbirlerini eşitleyerek B'yi buldum. Sanal kısımları sanal kısımları eşitleyerek de A'yı buluyorum. Böylece A çarpı B eksi 12 bulunur. Bir sonraki örneğimizde denklemin sanal kökü olduğuna göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Biz delta'nın incelerken de bunu belirtmiştik. Yani delta ile ilgili çok soru sorulur. Onlardan birisi. Aslında daha önce yapmıştık reel kökü olmaması durumlarını. Burada direkt sanal kökü olduğuna göre diyor. Yani delta sıfırdan küçük olmalı. Delta'yı yine yerine yazdığımızda c'nin m-3 olduğunu vurgulayalım. Burada delta'yı yerine yazdık. Basit bir eşitsizlik karşımıza çıktı. Eksi 4m'yi karşıya atarsam 16 küçüktür 4m olur. Buradan m 4'ten büyük buluruz. En küçük tam sayı değeri de o zaman m'nin 5 olacaktır. Bu videonun da sonuna geldik gençlik. Umarım beğenirsiniz.